Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft Pe oynuyoruz. Bugün yanımızda arkadaşlar hiç kimse yok. Ama yalnız oynayacağım. Ve arkadaşlar girelim de evet arkadaşlar. Şuradan hemen bir bölüm açalım. Arkadaşlar uzun uzun süreden beri video gelmiyordu. Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Ben zaten bunun için açıklama yapacağım. Evet. Şurada bir aşağı inip hemen bir odunlara yardıralım. Evet. <clears throat> Arkadaşlar biraz da hastayım. Hemen şu ağaçları bir alalım abi. Şunları yardıralım abi odunlara. Boğazım çok kötü ağrıyor arkadaşlar. Onun için fazla konuşamayacağım. Arkadaşlar belki anam ne oldu ya? Lag oldu arkadaşlar, çok özür dilerim. Lık abi lık lık. Ama şuradan bir hemen bir odunu çevirip hop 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 tamam. Şey yapmak istedim ya canım. Ah, balta bir tane alalım. Bir tane de şimdilik bir tane bir tane hemen alalım. Arkadaşlar bu, bu bölüm biraz kısa olabilir. Ev yapıp hemen bitireceğim. Çünkü arkadaşlar bir tane daha video çekeceğim. İşte video çekmeyeceğim, işte işim var. Ama yarın video yine çekerim arkadaşlar. Belki Emirhan'la çekebilirim yani, bilmiyorum da. İşte arkadaşlar belki uzun zaman gelmeyebilir. Neden arkadaşlar biliyorsunuz, biliyorsunuz ki okul açıldı biliyorsunuz ki. Onun için arkadaşlar hem Emirhan okula gidiyor hem de ben okula gidiyorum. Ve arkadaşlar ben on beş Aralık'ta İstanbul'a gittim. İstanbul'da olduğum için yani olduğum için video çekemedim. Orada e, bazı nedenlerle dolayı. Bugün de cenazemiz var arkadaşlar. Cenazeden sonra hemen video çekeyim dedim. Ve bugün okula gitmemişim arkadaşlar. Evet, şunları hemen bir toplaya toplaya gidelim. Abi ya. Minecraft Pe oynuyorum arkadaşlar. Normal Minecraft değil. Sonra demeyin ki bu Minecraft normal Minecraft değil demeyin sakın. Bu P. Ama arkadaşlar yakında bilgisayardan da çekeceğim. Haberiniz olsun yani onu. Abi lag var ya. Ben neden, bana neden böyle oldu ki ne? Zaten arkadaşlar küçük bir kulübe gibi bir şey yapacağım ama onu daha büyütürüz. İşte büyütürüm belki, bilmiyorum. Emirhan gelirse arkadaşlar Emirhan'la serilerimiz başlayacağız. Ak- akşam olmadan yapmak istiyorum arkadaşlar. Abi şu göremiyorum ya, bu ağaç bitmiş ya.
Bunu da aldıktan sonra şunu da alıp gideceğim abi çünkü şey. Abi şunu ya. Abi arkadaşlar çok özür dilerim. Lag var biraz. Bilmiyorum arkadaşlar. Abi gitsene ha. Lan git. Lag, lag var arkadaşlar, çok özür dilerim gerçekten. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Hem atlayayım arkadaşlar hem de aa, az video çekeyim, az video çekeyim. İşim var yani arkadaşlar. Birazdan çıkmam lazım evden. Görüyorsunuz. Abi laga bak. Of abi lag var ya, lag çöktü abi. Minecraft lagı coşmuş ya. Agario videosu çekeceğim arkadaşlar. Hafta sonu Agario videosu gelebilir. Ama bekle. Ana patladı. Abi ya iki tane iki ağaç daha bir yapıp hemen geleceğim. Abi şimdi küfür etmek istemiyorum laga ya. Ha arkadaşlar iki ağaç daha yapıp hemen bitireceğim kesin. Hemen hemen. Ha ha şunların ikisini hemen alayım ben. Abi lagı görüyor musun? Böyle bir lag yok ya. Allah Allah yok ya böyle bir lag ya. Oha bunlar siyah olmuş. Şanssızın dibine vurduk Allah çarpsın ki ya. Hemen şunlardan alayım zaten laglı. Güzel bölüm çekmek istiyorum. Ananı satayım. Nerede ya? Ha. Abi biraz da telefon oynadığım için elim terletti. İşte terletiyor yani. Kısacası. İşte böyle kesiyoruz arkadaşlar. Hemen kırk beş odun daha yapıp bitireceğim. Hemen şu ağaca nerede var? Ha. Değil de. Aslında maden evi yapsak mı ya abi, maden evi ya, boş ver ya. Ama arkadaşlar bak küçük olabilir ama sonra büyüteceğim. Ananı ya, laga bak. Bu ağaçtan sonra arkadaşlar evi yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar kırk altı olduğuna aha yamak gel yamak. Abi gidemiyorum ananı.
Arkadaşlar video dışında abi ya. Arkadaşlar beş dakika video durup hemen vereceğim. Oyunu bir şey yapıp hemen geleceğim arkadaşlar. Bak devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Baktım sorun şeyimiz arkadaşlar. Hala lag var ama neyse arkadaşlar. Biraz rahatladım. Ya şunları hemen çevirelim arkadaşlar. Hoppa bitti arkadaşlar. Şu crafting table hemen çarpma masasını hemen alıp gideceğim. Ha şimdi. Şimdi. Of abi bu sefer güzel gidiyor yani. Lag biraz gitmiş gibi ama olsun biraz daha var. Evet. Şuralardan gidip abi. Oh güzel bir yere şimdi çıktık. Allah'a selam işte selamun aleyküm. Nereye yapsam arkadaşlar? Karşıya yapacağım. Evet şuraya. Şuraya ilgimi çekti ya. Arkadaşlar bu video biraz sıkıcı olabilir. Hem hastayım hem de Minecraft'ta ilk bölüm olduğu için acemiyim yani. Abi çık ya. Ananı satayım ya. Şey arkadaşlar ayarlardan bir şey yaptım. Hala biraz daha iyiydi de. Yemeği o arkadaşlar yemeği boş verin ya. Ama yün lazım işte. Sıkıntı yok. Arkadaşlar buraya ev yapsam mı ya? Deniz manzara bir ev yapmayı düşünüyorum ya. Den havuz da olabilir. Oh. Hop hop bura. <laughs> Şaka yaptım, bura değil. Böyle arkadaşlar böyle şey gibi olsun yani güzel. Zaten arkadaşlar ben evin hemen ev yapıp hemen bitireceğim gerçekten. Yani kaç dakika olmuş olduğunu şu anda bilmiyorum bak. Baksam mı? yedi dakika sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Hmm, ev yaptıktan sonra bitiririm yani. Sıkıntı yok. Evet. Şu abi. Tam istediğim yer gibi bir yer ama orada deniz yok. Ama neyse boşun ya. Şurayı yapsam mı ya? Yapıp hemen bitireyim. Abi şuraya yapacağım. Orada gitti şimdi ha. Havuz gördüm arkadaşlar. Tam oraya yapacağım. Ev biraz küçük olabilir arkadaşlar. Onu hemen size söyleyeyim bir. Bak hemen hemen böyle başlayalım. Baba. Şuraları ilk önce bir alayım dur. Şunu alıp bildirimle geliyor. Şöyle dur. Şöyle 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 şöyle. Öyle arkadan daha büyütürüz de dur.
Tamam bak güzel oldu işte. Bu laga bak ya. Lagdan abi koyamıyorum niye? E, biraz güzel gibi oldu vallahi. Şu otları ya. Akşam abi, akşam daha olmayabilir. Şu akşam olmaz ya. Kömürüm de yok ki aydınlık olsun. Kömürüm olsa neyse de hayvanlardan kurtulur, sıkıntı yok da. Zaten. Neredeyse ah, tamam. Ulan otlar gidin lan. Ananı satayım geçmişim. Abi ya deli etmeyin ya. Yalan dünya. Alan yeter abi ya. Niye, niye yetmesin? Şunu hemen alalım. Evet. Şuradan hemen başlayalım. Arkadaşlar bu akşam Emirhan'la görüşeceğim. Yani görüşeceğim arkadaşlar. Bir kafeye gidip oturacağız. Yani sorunlarımızı. Ve arkadaşlar belki bu belki Emirhan'la sizde bir aha abi ben ne diyorum laga bak diyecektim. Meğersem odunum bitmiş. O da niye açıksa. Odunum bitmiş, ben de diyecektim ki ne, ne iyi olmuyor. Şöyle yapalım da ya düşmeyelim. Hop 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 hop. Çok rahat ediyor ya. Nasıl doğru düşünüyorum diyecektim ne yapayım. Koyun içeri gir. Gir. Şimdi o koyun seni alacak. Bir kat daha çekerim abi. Odun bitti. Abi odun yetmeyecek gibi geliyor da bana. Hayırlısı bakalım. Bakayım bir. Abi bir kat daha çekeceğim ya. Aman.
Şimdi abi. O kadar da mal değiliz arkadaşlar yani. O kadar ananı satayım, ne yapıyor? Hı. Abi akşam oldu, gözümün önünü göremiyorum. Şöyle yapalım ha. Tamam neyse, şimdi sıkıntı yok. Şuraya çıktık mı çık. Ha. Şimdi tamam. Oh, şimdi yardır. Güzel mi lan? Abi hatta çeksem bile içim rahat etmedi vallahi. Ay. Ya arkadaşlar şu anda saat akşam saat altısı. Hı, oldu gibi la. Neyse hadi bu kadar yaparız ya, ne yapak. Zaten ben sonra büyütürüm o arkadaşlar. Abi la. Aha, abi yetmeyecek odun. Yüzde yüz arkadaşlar odun yetmeyeceği kesin. Neden dersiniz arkadaşlar? Vallahi arkadaşlar şey yapacağım. dokuz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir diye gidecek ya. Dur dur. Yetmeyecek. Odun bitti. Arkadaşlar burada bitirsem mi? Bakalım video kaç saat olmuş? on dört dakika olmuş arkadaşlar. Burada videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bunun tamamını ya yaparım arkadaşlar. Yani zaten biraz da işim var. Video bu kadarlık olsun. Ben bu, bu evi zaten bitirdim de zaten size hemen açacağım. Kesin açarım zaten. Bugün de yarın video çekerim. Hmm. <clears throat> Çekeceğim arkadaşlar ve size atarım. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Hatta arkadaşlar açık bırakacaktım zaten tavana ışık gelsin diye. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Abone olmayı ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.